Rus değil ya. Fok.
Nasıl yuvarlanıyor? Çok hoşuna gidiyor.
Şov yapıyor resmen.
Çok. Showtime. Derin bak fok balığı aşkım.
Ben atlarken ayağım kaydı. Hocam nasıl sizi de mutlu ediyor herhalde hocam araştırmacı olarak.
Ya tabii canım, bir, bir yaşanabilir bir çevrenin olduğunu, ne kadar güzel oynuyor, kendini bırakmış diye dalgaya. Ee, Antalya'mızda son zamanlarda e, sosyal medyada sürekli so- fok videolarını izliyoruz. Foklar bilindiği üzere deniz memelilerinden. E, Akdeniz foku Akdeniz'e endemik bir tür. Dünyada sayısı beş yüz ile yedi yüz bin arasında kalan ve kırmızı listede olan e, memelilerden biri. E, kıyılarımızda gözü, gözükmesi, e, fokların en büyük özelliği, fok, Akdeniz fokunun yaşadığı yer temiz bölgelerde yaşar. Doğal alanlarda ve temiz bölgelerde yaşar. E, o bölgede kirliliğin olmadığının göstergesidir fokun olduğu yer. Bu açıdan çok güzel. E, ikinci güzel olan şey, e, hemen e, dibimizde doğal hayat hala devam ediyor Antalya falezlerinde. Sık sık Antalya falezlerinden Kaş'tan görüntüler görüyoruz foklarla ilgili. E, tabii bunların yanında e, üzücü durumlar da görüyoruz foklardan. Bazen e, fırtına nedeniyle, bazen ağda tutulma gibi e, ölümler de olabiliyor. Son zamanlarda ülkemizdeki fok popülasyonlarında e, zaten e, dünyadaki o sayının dörtte üçlük kısmı Yunanistan'la Türkiye kıyılarında yaşayan foklar. E, kıyılarımızda e, popülasyonuna baktığımız zaman az bir çok sayı var ama bir toparlanma var. Yani korumadan dolayı bir toparlanma var foklarla ilgili. Kaş'ta görüntüler var. Kaş'taki görüntüleri izlediğimiz zaman Kaş'ta bir yavru fokun, o sütten kesilmiş yavru, daha yeni avlanmayı öğrenen bir fok. Çocuk fokuk da, yani öyle onlara genç diye diyoruz yahut da çocuk fok diyoruz. Oynarken, dalgada oynarken çekilmiş. Ancak e, foklar hep uyarıyoruz. Bir foku görüldüğü zaman hiçbir şekilde yanına yaklaşılmaması e, gerekiyor. Çünkü foklar insanlarla çok çabuk bağ kuran canlılar.
Ses.
E, onların doğal, doğal yaşamına girmemek lazım. Foku bir yerde gördüğümüzde uzaklaşmamız, doğal haline bırakmamız gerekiyor. Yaklaşılmaması en doğrusu. Hani e, görüntüyü belki uzaktan çekebilirsiniz. Yani ama onun, onun yakınına kadar girip de görüntü alırsak yarın Bize alıştığı zaman, bağı kurduğu zaman aramızda e, insanların içinde dolaşmaya başlar. İşte balıkçıyı gördüğü zaman balıkçının yakınına girer, ağına girer, dolaşır, ölür. Hatta hatta insanların içerisine girebilir. Bilindiği gibi bunlar yabani hayvanlar. E, hani insanların içerisine girdiği zaman da ısırabilir. E, olduğunu buna, buna bununla ilgili vakalar geçmişte oldu. En iyisi dediğim gibi hiçbir şekilde e, yaklaşmamak, doğal haline bırakmak gerekiyor. En güzeli uzaktan izlemek, hatta görünmemek. Uzaktan da hiçbir şekilde görünmeden izlemek onu. E, yani rahatsız etmemek gerekiyor hayvanın doğal yaşamında. Zaman zaman foklar karaya çıkıp dinlenirler, evet, güneşlenirler. Oradaki olay da öyle bir vaka. Foklar e, gezgin canlılardır. E, buradaki Antalya falezlerinde fokları e, Manavgat'ta görebilirsiniz. Özellikle yavrulama döneminde anne yavrunun etrafında olur. Yani yavruyu bıraktığı mağaranın çevresinde olur. Ancak yavru büyüyüp sütten kesildikten sonra anne iyi bir gezgin, gezgindir. E, buradaki foku Kemer'de yahut da işte Gelidonya burnunda da görebilirsiniz. E, ama zaman zaman da yaşam, yani o e, doğup büyüdüğü yerlere geri dönüp e, özellikle yavruladığı e, bölgeye gelir. İlk çıkanlar şu anda yavruları, ilk yumurtayı bırakanlar, erkenciler, yavruları çıkmaya başladı. Ancak sosyal medyada yine zaman zaman izliyoruz. Kaplumbağa kıyıya çıkmış, yumurtaya çık, yumurta bırakmaya çalışıyor. Ancak e, sürekli olarak insanların etrafında hareket halinde ve video çektiklerini görüyoruz. İnsanlarımız niye bunu yapıyor? Biz onu da anlay- anlayabilmiş değiliz. Yani turistlerin eziyet ettiği şeyi sosyal medyadan ben de okudum onu. E, Kafasından tutmuşlar, etmişler. E, Zannediyorum e, o kaplumbağa da bir e, yeşil kaplumbağa. E, Yanlış bunlar, bu tür şeyler yanlış. E, Onların da yaşamaya, e, üremeye hakları var. Biz onların yaşamına müdahale ediyoruz. Onların yaşam alanları denizlerin kıyıları. Kıyıya çıkmış insanlarımız sürekli e, sanki onlar bizim yaşam alanımıza girmiş gibi e, davranıyorlar. Bu yanlış. Gölge, gölgeye bakın. Neredeyse dibinde.
Dibinde.
Yani e, çekim yapıyorlar şu anda, bakın. O da oynuyor.